Okul kıyafetlerde yaklaşık yüzde elli yüzde altmışlık bir zam var tabii. Hala da zam bekliyoruz. Çok daha yoğun bir satışımız yok ama bekliyoruz tabii. Her sene olduğu gibi gene yoğun satışımız olacak inşallah. Okul kıyafetleri giyilecek, giyiliyor. İnsanlar alıyor. Çünkü okul kıyafetleri e, baktı ki millet serbest kıyafet uygulaması çok tehlikeli boyutlara ulaşınca veliler de artık okul kıyafetlerine yönelmeye başladılar. Çok şükür her sene satıyoruz, sıkıntımız yaşamıyoruz. Ama tabii ki fiyatlar biraz yüksek. Umutluyuz yani, çok da e, faz-, e, kısa bir düşüş beklemiyoruz.
Peki kar marjı nedir abi?
Çok düşük, kar edemiyoruz. Düşünün e, biz üçüncü ayda okul kıyafetlerimizi yaptırmışız. üçüncü aydan bu yana, şimdi o, o günden bu yana dört defa zam verdik. Kazancımız yok. Biz sadece e, okul kıyafetinden niye kazanıyoruz biliyor musunuz? dokuzuncu aylarda iş yok. Biz o ayı dolu, dolu geçiriyoruz. Yoksa bizim okul kıyafetinden bir beklentimiz fazla yok. Kar olarak bir şey beklemiyoruz zaten.